Gecenin karanlığı şehrin sokaklarına çökerken sokak lambalarının soluk ışığı altında yürüyen Sema'nın adımları titriyordu. İçi öfke ve korku arasında sıkışmıştı. Elindeki çantayı bir hazine gibi sıkı sıkıya tutuyor, nefesi kesik kesik çıkıyordu. Bu gece bitecek, diye fısıldadı kendi kendine, hem onun yalanları hem de Ceylan'ın kötülüğü. Tam polis merkezinin önüne doğru yönelmişti ki arkasından duyduğu tok ses kalbini yerinden söküp attı. Sema, bu saatte burada ne yapıyorsun? Karan, bir gölge gibi aniden karşısına çıkmıştı. Gözleri karanlık, yüzü sorgulayıcıydı. Sema ne söyleyeceğini bilemeden sendeledi. Karan, ben sadece, diyebildi. Karan öfkeyle bir adım yaklaşıp, sadece ne? Basit bir soru sordum. Polis merkezinin önünde ne işin var? Dediğinde Sema'nın sessizliği her şeyi ele veriyordu. Cevap yok, dedi Karan, demek ki sakladığın bir şey var. Tam o anda Sema'nın telefonu çaldı. Emir'in sesi telaşlıydı. Sema neredesin? Karan seni soruyor. Holdinge gelmeyecek misin? Sema yalan söylemeye çalıştı ama sesi titriyordu. Bahçedeyim, biraz hava alıyorum. Emir şüpheyle, buna pek inanmadım ama, Ceylan hakkında bir şeyler öğrendiğini duydum. Ne yapmayı planlıyorsun? Diye sorunca Sema iç çekti. Kararını açıkladı, polise gidiyorum. Karan'ın silahını vereceğim. Üzerindeki izler her şeyi kanıtlayacak. Bu böyle devam edemez. Karan konuşulanları duyamasa bile Sema'nın yüzündeki ifadeden şüphelenmişti ve elini hızla Sema'nın çantasına uzatarak, sakladığın şey burada mı? Diye sordu. Sema panikle geriye çekildi. Açıklayabilirim, lütfen. Karan'ın gözleri ateş gibi yanıyordu. Ne açıklayacaksın? Benden habersiz kararlar aldığını mı? Annem gibi arkamdan işler çevirdiğini mi? Sema gözyaşlarına hakim olamıyordu. Dün seni konuşurken duydum, dedi. Seni vuran Ceylan'mış, bunu saklayamazdım. Karan başını yana çevirdi. Sesi buz gibiydi, yanlışlıkla oldu. Sema öfkeyle haykırdı. Yanlışlıkla mı? Ölebilirdin. O kızın gözü dönmüş Karan. Karan'ın sesi sakin ama içi karanlıktı. Ama ölmedim. Hala buradayım. Sema hırslı, kararlı bir sesle, o kız tehlike. Bugün olmazsa yarın yine dener. Sen farkında değilsin, diye çıkıştı. Birden Karan'ın maskesi düştü. Yüzündeki acı bir sır gibi ortaya çıktı. Bu adalet değil Sema, bu intikam. Abimin canını aldı. Ben de ondan bir can alacağım. O zaman bitecek. Sema nefesi kesilmiş gibi durdu. Şok içinde fısıldadı. Sen, hala onu seviyor gibisin.
Karan öfkeyle bağırdı, saçmalama. Onu korumuyorum. Sadece acı çekmesini istiyorum. Her gün, yanımda. Sessizlik kısa sürdü. Sonra Karan tehdit eder gibi yaklaştı. Bu konuşulanlar konakta kimse tarafından bilinmeyecek. Özellikle de annem. Bu sadece ikimiz arasında bir sır. Sema korku dolu bir nefes aldı ama boyun eğdi. İkili konağa döndüğünde Nadire tepsiyle içeri girdi. Aliye'ye ilaçlarını uzatırken kadının yüzündeki yorgunluk her şeyden daha ağırdı. Aliye, Karan'ın tavrı içimi acıtıyor ama yine de oğlum için yaptım her şeyi, diye dert yanıyordu. Bir anda kapı açıldı ve Karan odanın içinden geçip gitti, annesinin gözlerine bakmadan. Sema sessizce peşinden geldi ama içi parçalanıyordu. Aliye merakla sordu, holdinge mi gittiniz? Erken dönmüşsünüz. Sema boğazında düğümlenen yalanı söylemek zorunda kaldı. Evet, holdinge gittik. Erken dönmek istedik. Karan'ın bakışı arkadan Sema'nın sırtını deliyordu. Bir kelimeyle her şey patlayabilirdi. Sema odasına çıkar çıkmaz çantasını açtı, silah hala oradaydı. Ellerinden biri silahın soğuk metaline dokunduğunda kalbi daha da hızlandı. İç sesi bir fısıltı gibi yankılandı. Karan, intikamın seni kör ediyor. Ben seni kaybetmeyeceğim. Gerekirse Ceylan'a karşı da, senin karanlığına karşı da savaşırım. Dışarıda rüzgar uğulduyor, konağın duvarları bu büyük sırrın ağırlığını taşıyamıyormuş gibi gıcırdıyordu. Kameranın hayali bakışı uzaklaşırken Sema karanlığın içinde duran bir gölgeye dönüşüyordu, gözlerinde hem kırgınlık hem alev vardı. O sırada koridorda duran Karan, Sema'nın kapısına bakarak fısıldadı, bu savaş daha yeni başlıyor. Birbirlerine söylemedikleri sözlerle, çözülemeyen sırlarla, yakılan köprülerle dolu gecede herkes kendi karanlığıyla baş başa kalmıştı. Ancak hiçbiri bilmeden aynı kader çizgisinin tam ortasında duruyordu. O gece hiçbir şey bitmedi, aksine her şey daha yeni başlıyordu.